Peygamber aleyhisselam siyasetten uzak dursun ya da siyaseti peygambere ve peygamberin vekillerine uygun görmemek anlayışı ne demektir? Siyaset nedir önce? Parayı, insanı ve silahı yönetmektir. Para, insan ve silah. Bu üç şeyi yönetmenin adı siyasettir. Bu üç şeyi çektin mi siyaset olmaz siyaseti bu üç şeyde peygambersiz bıraktığın zaman, Allah'tan ve Allah'ın Kur'an'ından uzak bıraktığın zaman, paraya karışmayan, insana karışmayan, silaha karışmayan peygamber neyi düzeltecek? Mezarlık müdürlüğü bile yaptıramazsın ona, müdürlük de nihayet bir tapulu arazinin üzerine ölü gömecek, yine siyasete muhtaç. Mezarlık müdürü bile olmaz böyle bir peygamberden çok kasıtlı iki asırdır ümmeti Muhammed'in içini oyan kanserolojon olan mikrobik yapılardan bir tanesi siyasetten dinin dinin siyasetten uzak tutulmasıdır mazeret hazır siyasetçiler hep zaten palavra yapıyorlar hocalara bu yakışmıyor alimlere yakışmıyor dolayısıyla peygambere yakışmıyor e güzel o zaman meyhanelerde Alkol tüketenler de hocaların asla koklanamayacağı bile bir hastalık. Meyhanelere de yanaşıp emri bil maruf, nehyani münker yapmasınlar. Hayır. Asıl dert ülkeler de değildir. Kim yönetirse yönetsin, peygamber yönetsin, Ebu Bekir yönetsin. Onların böyle bir derdi yoktur. Asıl dert peygamber gelirse harama müdahale eder. İlk işi harama müdahale etmektir. Haram kazancı engelleyecek. Bunu atları gibi biliyorlar. Çünkü gelir gelmez faiz ayaklarımın altındadır dedi. Veda konuşmasında hakkı hukuku yerine oturttu. Kimse istediği gibi kazanamayacak. İstediği gibi har vurup harman savuramayacak. Dolayısıyla asıl siyasetten uzak dursun peygamber. Siyasetle ilgilenmesin. Din siyasetten uzak kalsın. Demek asıl maksat biz istediğimiz gibi yiyip içelim, haram serbest olsun yeri geldiğinde de helal haram gibi olsun illetinden kaynaklanıyor